Alt F dört.
Çektim. Anasını satayım, kafam güzel kalmış
Tamam.
Well, I'm, I'm not ruling out extraterrestrial beings.
<laughs> Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Kamu spotudur. Sakın uyuşturucuya ulaşmayan, yoksa daha böyle oluyor. <laughs> Abi ben neyse nasıl kaçsam polislerden?
Shit, man!
Allah polisleri vurayım bari. Abi polise sıktıramıyorum ki.
Yanına geleyim adamın. Şurada bir şey arıyorum ama ne arıyorum ben de bilmiyorum.
Abi ben nereden aldım bu işi ya?
Ha şöyle arayayım.
Abi yok artık ya.
Şu adama bakayım.
And you think Doctor Spelled in Guatemala?
Şuraya tek başına aldın.
Evet. Abi ben ayva yedim. Abi ben biliyorum, görmüyor tamam. Vay anasını. Ya G garajında. G T A dörtteki Los Santos'ta ne var? Öyle yani. Hadi oğlum bari şu polislerden kurtul ya. Çok tuhaf şeyler oluyor şu an. Abi kaç yıldır G T A oynuyorum. İlk defa böyle bir şey geliyor.
Bir kere yaşadım ben onu.
Ben bunu hiç yaşamadım. Görev alıp da ya abi git abi işine git,
Tamam, bir kere yaşadım.
Dude, it's fucking weird.
ben beni polislerle bir daha muhatap etmiyorum ben.
It's like a landing strip in the desert.
Şimdi sıkarım mıkarım ondan sonra polisler mi? Hadi diyor. Allah Allah. Hmm. Araba gidene kadar motoru çıkmak iyi ha.
Seni göremiyorum ki, sen buradasın.
Kamyon ağzına kadar net olur arkadaşlar. Çekilin lan yoldan, çekilin.
Ha.
I need some wheatgrass, tofu, and some chia. Oh, yo!
Abi resmen abi. Abi gözünü seveyim atma ne olur. Ne olur bak zaten önümü zor görüyorum. Şuraya bak ya. Çarpa çarpa gidiyorum ya. Bir de içeriden süreyim geçeyim nasıl? Şuraya baksana abi.
Ne kilitliyor bounty.
Abi etmeyelim ne olur bak. Vallahi kamyon mal oluyor.
Tamam geldim ben. <laughs> Tıkıma basar.
Gidemiyorum ki. Anasını satayım ya. Abi bak yayında gördüğün gibisin ha. Abi ne olur patlatma bak. Benim şey kaç aydır emeği yığıp yığıp biriktirdiğim valla. Bana böyle bir teslimat olacağını hiç beklemiyordum. Abi ben bir de üç gün gideceğim ya. Aşağı yukarı dört buçuk beş kilometre ben bunu nasıl taşıyacağım? Ben bunu taşımam on beş yirmi dakika her zaman.
Aslında aslında Avenger olsaydı seni taşırdım onunla.
Ya bende kargo bot var da.
İşte kargo da olur.
Abi kafam güzelken ben o arabayı kullanıyorum. Kargo botu nasıl kullanıyorum?
Hayır ben taşıyacaktım seni. Nereye girdi ya?
Ben
Aha kaldı orada.
ya sabır.
Ulan arkadaş ay şeyine de işine de gücüne de ya. Ya abi bana satsaydım ya.
Yüksel seni arabayla mı takip etsem ne yapsam?
Anasını satayım. Allah yanımdan bir şey geçti. Abi bir de şey var bak. Sağ sol yapıyorsun ya. Sol yaptım, sağ yapıyorum.
We're having a full moon party in the desert.
Sağ, sağda takılı kalıyor.
Interested?
Ama geçmiyor.
<laughs> Pervasız kullanım. Şeyde var ya E T S'de.
Aynen öyle. Evet aynen. <laughs> Yani şu an resmen korna çala çala gidiyorum ha. Açılın lan yoldan.
Yolu açayım sana, sıkıntı yok.
Aman abi aman aman aman. Eyvallah eyvallah.
<laughs>
<laughs> Sağ ol. Yani bak kamyon nereye
Yani ya hoşuma gitti, ben şey yapacağım. Şunu şurada bırakayım. Onu eve göndereyim.
yanıma mı bineceksin?
Yok yanına binmeyeceğim. Ara, arkada ara
Abi sen, sen de kafan gidiyorsun yoksa bak ha.
Yok arkada arabayı takip edeceğim.
<laughs>
That's fucking spiritual, bro.
Ee, bir dakika. Ben seçeceğiz.
Breakthrough.
Ben bir araba aldım, peşine geldim.
Ben gidene kadar kamyon patlayacağım zaten ya. Kamyon nasıl sanıyor? Adam kendi kendine.
Oo, tam, tam da istediğim arabayı buldum. Klasik.
Adam sağa sol kendi kendine yapıyor ha. Ben yapmıyorum. Aha.
I can't tell you about his visitation.
Geliyorum. Çıkartalım seni oradan.
Son was busy.
Abi bak kendi gidiyor sağda. Abi sana gibi yollarda
Bir de ben dışarıdan çekeyim videosunu.
ben bazen yanıma
Arkadaşlar göreve bakın ya.
I don't doubt it.
Adam
We were on shrooms, but they say
sarhoş
tutturamıyor.
s'mores are aliens.
kamyon.
Sarhoş, sarhoş sürüyor arabayı. Arabada e, ismini açıklayamadığımız tehlikeli madde var.
Evet.
Adamı sarhoş ediyor.
Sağlığa çok yararlı. Etkilerini oyunda görebiliyorsunuz.
Yani oyundaki böyleyse gerçek hayatta nasıl olur? Ters yönden gidiyor şu an.
The Mayans had it right.
Ve arabalara çarpa çarpa gidiyor.
Where did they go?
Yani arkadaşlar belirtmek istediğim şey şu. Kontrol bende değil şu an. Adam yapıyor sağlığı. Pardon abi. Şimdi hem oldu yani. Yani emin olun ben şu an yapmıyorum. Hani ikinci kameram olsun. Sadece videoya karşı. Sadece gaza basıyorum ki
Man.
maddenin etkisinde şu an. Kamyondaki bütün maddenin etkisinde.
Trafik canavarı oldu ya.
Büyük şu anda ya.
If you look at satellite shots of the desert, some rocks line up.
Bildiğiniz trafik canavarı.
Arkadaşlar ya,
Oh.
Çekilin yoldan. Abi uçacağım aşağıya. Lan dön dön dön. Dön. Nereye gidiyorsun? Yok burada. Allah karşıdan kapıyı. <laughs> Tövbe estağfurullah demiyorum ya. Yol bulamıyorum.
Hell.
Kaç kaç.
Evet. Abi ya ne olur bana.
Yanında da birisi var ha. İki kişisiniz.
Ne? Nasıl?
Evet, yanında biri daha var.
Oha! Ulan o adam mı sana lan ben? Murat abi sıkışacağım.
Bak, yardım ediyorum sana yeterli.
İt abi it abi. Hay Allah razı olsun. Hay Allah razı olsun abi.
Hadi bakalım. Sen ittin, ben kaldım. Ben kurtarırım da.
Abi sen oradan bir tane daha al. Ulan benim kafayı sen ama bu yanımdaki adam ne dediler bana?
Yok, kurtardım da. Of.
Boğazından çarptı bana.
Nasıl gidiyor bana? Adama bak.
Gidiyor muyum gidemiyor muyum abi? Bir de bana sor. Bak tamam ya. Hayır, çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Gerçekten bilmiyorum. Bak benim.
Görünme, <laughs> görünmez kaza değil, bil- görünen kaza.
Aynen öyle. <coughs> Göz göre göre gelen. Ben yanımda bir kişi olduğunu fark etmedim ya. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hem bildiğim arabalarımın hepsini yapabiliyor aslında. Lütfen bana bir beni yapacağım şey değil. Söylemek istediğim şey abi. Abi. Ne? Yok, yok. Ama bunu bilerek yapıyorum.
Aa, ne kaldı?
Allah Allah Allah. Dön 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 dön. Çekil lan yoldan. Yoldan çıkın. Yoldan yoldan. Yoldan. Bana trene gidiyorum.
Vallahi.
Trene gitseydim araba infilak ederdi. Açılın yoldan. Şerefsiz. Yanımdaki neyi çevirdin bana? Şerefsiz. Şerefsiz.
Shit, man.
Haklısın abi. Şişmen. Bence de şişmen. Pardon. Pardon.
Yok, ben bilerek yapıyorum. Sen o tarafa gitme, düzgün git diye. Oradan mı gidiyor?
Hayvan tatili unuttum. Evet. Bir dakika arkadaki.
Geyikler nasıl kaçıyor ya?
Abi hayvan tatili unuttum. Allah. Nereye takıldın?
Aha, tren geliyor, kaç.
Hedef şurası galiba. Bana düz girebilirim.
Ötekiler yamuldu.
Hey, buddy.
Geldim. Geldim.
İndir beni şu kamyondan. İndir. Kim lan benim kafayı yaşamamı sekiz? Halen maddenin nefesinde. Abi nişan alıyorum, kafam dönüyor bak. Öldüremiyorum adamı. Abi ateş etmiyor.
God damn!
Benim arkadaşım mı? L G T mi bu?
What the hell?
Ya senin arkadaşın <laughs> gidemiyor adam.
Aha, maddenin etkisinden kurtuldum.
That's a successful sale. <laughs> The funds are transferring.
Oh.
Long John out.
Çok şükür. Kurtuldum. Sol üstte bir yazı çıktı. Yolcu, yolcu diyor.
Ben de yok öyle biliyorsun.
Pasif smoke diyor.
Pasif.
Bu adamı geberteceksin. İşte bu kadar arkadaşlar. Beni bu hale sokan adamın sonu.
Kapat.